Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomda sizlere Fin medyasında yayınlanan iki haberi aktarmak istiyorum. Fin medyasında yayınlanan haberler Türk medyasına göre, Türk medyasında yayınlanan haberlerin içeriğine göre nasıl bir içerikte haber yapıyor Fin ulusal medyası. Hem bir fikir versin diyorum sizlere, fikir vermesi açısından bu haberleri yapıyorum. Hem de ilginç gelebileceğini düşünmekteyim. Birçok şeyi Finlandiya hakkında bilgiyi bu haberler sayesinde alabilirsiniz. Konu haber başka bile olsa yanında başka bilgiler de alabiliyorsunuz, alabilirsiniz diye düşünüyorum, karşılaştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu defa M T V kanalı, Finlandiya'nın ulusal kanalı sokak röportajını haber haline getirmiş, makale haline getirmiş internet sitesinde. Konu Finlandiya'daki konutların masrafları, sokakta insanlara bu konuyla ilgili sorular sormuş. Ben onları sizlere aktarmak istiyorum. Ülkemizle karşılaştırın. Nerede yaşıyorsanız olduğunuz ülke, bölge neyse artık orayla karşılaştırabilirsiniz diyerekten çok fazla laf salatalığı yaptım gene. Hemen konuya geçelim. Başlık: konut masrafları insanların gelirinin büyük bir kısmını oluşturuyor. Ve tırnak içinde evet her ay biraz acıtıyor denmiş başlıkta. M T V'de yayınlanan program vatandaşlara gelirlerinin ortalama ne kadarının konut giderlerine gittiğini sormak için Helsinki sokaklarına mekan tutmuş. Yapılan röportajlara göre kiralardaki artış nedeniyle kiracıların konut maliyetleri ev sahibi olanlara göre daha fazla artmış durumda. Başkent bölgesinde, yani Helsinki'deki kiralardaki artış kiralık konut arzının fazla olmasından dolayı birazcık yükselmeleri yükselmesi durmuş. Arz fazla olduğu için, talep daha az olduğu için kira fiyatları uçmamış başkent bölgesinde. Soru: maaşınızın ne kadarı ortalama olarak konutlara gidiyor, konut kirasına, yaşamak için, barınmak için gidiyor. Buna gıda masrafları dahil değil. Altını özellikle çizmek isterim. Sadece konut giderleri hakkında sorular sorulmuş. Bir kişi gelirinin, maaşının yarısını gittiğini söylüyor. Soruya böyle cevap veriyor. Evet, her ay biraz acıtıyor ama olması, bunların ödenmesi gerekiyor. Bu masrafların olması gerekiyor diye devam ediyor. Diğer bir kişi ise aylık gelirinin yaklaşık dörtte birini konut masraflarına harcadığını söylüyor. Tasarruflu birisi olduğunda ekliyor. Diğer bir kişi seksen yaşında olduğu röportajda yazan bir kişi, daha doğrusu seksen yaşından fazla olduğu yazan bir kişi, öyle anlıyoruz. Çünkü diyor ki seksen yıldır birikim yapıyorum ve israf etmiyorum. Ancak konutunun tadilat masraflarının olumsuz sonuçlar yarattığını söylüyor ekonomik olarak. Tadilat yapıldı, ödemeye başladığınızda, taksitlere ödemeye başladığınızda bunu anlarsınız diyor. Finlandiya'da gerçekten konutların tadilat masrafları çok ama çok ücretlidir ülkemize göre. Neredeyse buradan bir ev, bir konut alacak kadar tadilat ücreti ödeyebilirsiniz. Örnek vermek istiyorum, kaç yıl önce sadece banyo tadilatı yapıldı. Fayanslar, çeşmeler ve tavan yapıldı. on beş bin euro idi. Benim dediğim on yıl önce olan bir olay. Bir çatı yapıldı. Çatının bize düşen payı ödeme olarak, ücret olarak yetmiş yedi metrekarelik bir çatı veya seksen metrekarelik bir çatıya ise yirmi beş bin otuz bin euro diye hatırlıyorum. Böyle bir ücret ödediğimizi, taksitle bunu ödediğimizi hatırlıyorum. Yani Finlandiya'da işçilik ve kullanılan malzeme gerçekten çok pahalı ülkemize göre. Gene konutu olmayan, kendi konutu olmayan ama gelecekte kendi konutuna sahip olmak isteyen bir kişi de gelecekteki konut masraflarını düşünüyor ve gelirinin büyük bir kısmının konuta gideceğine inanıyor. Yani bu konuda çok fazla bir bilgisi olmadığı cevabında ortaya çıkıyor. Ve ekliyor, muhtemelen gelirin yarısı diye fikrini söylüyor. Başka giderlerinde çok olduğunu, dolayısıyla gelirin esas büyük kısmının bu olduğunu inanıyor, bu olduğunu söylüyor. Gene bir kişi uzun zamandır aynı konutun sahibi olduğunu, maliyetlerin düşük, ayrıca aidatların da düşük olduğunu söylüyor. Finlandiya'da aidatlar düşük deniyorsa en az ayda üç yüz, üç yüz elli, dört yüz eurodan başlar. Yaşadığınız şehre, bölgeye göre bu değişmektedir. Yani neredeyse ev kirası kadar bir kendi eviniz olsa dahi aidat ödemek zorundasınız. Dersiniz ki, diyebilirsiniz ki bu aidatlar neden bu kadar yüksek? Aidatların içinde konutların, yani sitenin sigortası dahil, çöp ve emlak giderleri dahil ve ayrıca en önemlisi ise ısınma giderleri dahil. Yüksek olduğunu bakarak şaşırabilirsiniz. Hiç şaşırmayın. Isınma maliyeti Finlandiya'da çok yüksektir. Aidatların içinde olması bu ısınma maliyetinin gerçekten ekonomik olmasını da sağlıyor, yüksek gibi görünse de. Gene bir kişi tadilat masraflarının yüksek olmasına rağmen bunların geçici olduğunu, bunlar ödendikten sonra konut için harcanan paranın oldukça az olduğunu söylüyor. Anladığımız kadarıyla bu kişinin aylık geliri biraz yüksek. Uzun zaman önce gençken, banka kredisi almışken, ev kredisi almışken elbette bu aldığım paranın aylığın yarısına karşı geliyordu diyor. Yarısından fazlasına rast geliyordu diyor. Yani Finlandiya'da insanlar kendi konutlarına banka kredisiyle sahip olsalar dahi maaşının sadece yarısıyla buna sahip olabiliyorlar. Ödemesini, kredilerini ödeyebiliyorlar. İkinci bir ilginç haber Fin medyasından. Adamın birisi internet üzerinden kendisine kiralık katil bulmaya çalışmış ve mahkemede bunun şaka olduğunu söylemiş. Yani birini öldürtmek için kiralık katil aramış ve hatta hatta ödemede yapmış. Bu Güney Finlandiya'da olan bir olay. kırk beş yaşındaki bir adam bundan dolayı suçlanıyor ve kiralık katil tutmaktan dolayı, adam öldürmeye teşebbüsten dolayı tutuklanıyor, mahkeme önüne çıkarıyor. iki yıl şartlı ceza alıyor. Adam iki bin yirmi bir yılında internet sitesine yazdığı bir mesajda herhangi birisinin birini öldürmek için cinayet işleyip işleyemeyeceğine dair bir soru soruyor. Bunun karşılığında beş bin euro ödeyebileceğini ve öldürülmesi gereken kişinin fotoğrafını paylaşıyor. Böyle bir site olduğu ve bu sitede de istediğiniz ürünü veya hizmeti sipariş edebiliyorsunuz. Ben bu sitenin adını özellikle söylemiyorum. Reklam etmek istemediğim için söylemiyorum. Burada bu kişi form doldurarak bunu bildirmiş bu sitede ve, ve sitenin admini bununla iletişime geçmiş daha fazla bilgi almak için. Sonra bu kişi iki bin euro daha göndermiş, bu kişiye gerekli bilgileri vermiş. Öldürülmesi gereken kişiyle ilgili ona da cevap gelmiş. Birkaç gün içinde siparişiniz yerine getirilecektir diyerekten, ama bu sipariş yerine getirilmemiş. Anlaşılan o ki bu adam bu kişiye karşı, bu öldürülmek istenen kişi bir iş adamı olduğu, başarılı bir iş adamı olduğu için kıskançlıktan dolayı bunu yaptığını, daha önce o kişinin eşine karısına tehditler savurdu. Mail yoluyla, S M S yoluyla tehdit yazıları gönderdi ve bundan dolayı da ceza aldığı bildiriliyor. Adam kendisini şaka yaptığını söylüyor. Bu sitenin dolandırıcı bir site olduğunu bildiğini, bunun bu yaptığının bir suç olmadığını iddia ediyor diyerekten kendini iddia ederekten kendini savunmaya çalışmış, yırtmaya çalışmış yani bu iş yüzünden. Ama mahkeme, bölge mahkemesi buna inanmamış. Şartsız istenen cezayı şartlıya çevirmiş. Çünkü kişinin akıl sağlığından dolayı, hastalığından dolayı böyle bir ceza verilmiş. Normalde böyle tehditler, şantajlar veya teşebbüsler şartsız cezaya, hapis cezasına çarptırılır deniyor yapılan haberde. İlginç, Fin halkı gerçekten ilginç bir halk. Böyle haberleri özellikle Finlandiya hakkında, Fin toplumu hakkında bilginiz olsun diyerek o amaçla sizlere aktarmak istiyorum. Fin toplumu, Fin kültürü gerçekten dünyadan ayrı yaşayan bir toplum, ulus bunlar. Özellikle Fin toplumu değil elbette. Bütün kuzey ülkelerinin toplumu birbirine benzerler. Gerçekten bunlar dünyanın bir köşesinde, bana göre, benim şahsi fikrim bu, bir köşesinde kendi hallerinde, huzur içinde yaşayabilmişler uzun yıllar ve bundan dolayı da bu kişilerin dertleri bizim dertlerimizden ayrışmış. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.